Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü parçamızın ismi Sen Bir Ceylan Olsan Ben de Bir Avcı. Kısa bir video yapmaya çalışacağım. Bakalım, la notasıyla başlıyoruz. La vurdum, karar. Fa'yı vurdum aşağıdan, solü çarptım. Tekrar la, fa, sol, la. Bu kısımdan sonrası sol, fa, mi, re, fa, sol. Solü tekrar çarptım. La, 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 la. Şimdi burayı toparlayayım. La vurduk, fa vurduk, sol çarptık, la dedik. Yani la, fa, sol, la dedik. Sol, fa, mi, re, fa, sol, la, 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 la. Şimdi sonrasında bir kısım daha var. Sol, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol. Yine solü çarptık. La, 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 la. Burası türkümüzün girişi, yani en başı. Burayı en baştan birleştirerek tekrar yapayım. La, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, fa, sol, la, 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 la. Şimdi burası giriş dediğimiz gibi sözlerin olduğu kısma iniyoruz. Do, re, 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 do, do. Burada 7 tane re vuracağız üst üste ama yönlerine dikkat ediyoruz. Tekrar yapayım. Do, re, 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 do, do. Re, la, mi, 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 do, re, si. Do, do, do. Burada isterseniz do, si, do, si çarpması yapabilirsiniz ya da düz do karar. Do, do, do. İkisi de uyuyor. Re, si, do, la. Pardon, re, si, do, la dedik. Bu dolabı bitirdik. Şimdi burada 3 röpriz var. 3 kere döneceğiz burayı ama sadece baş kısmında, giriş kısmında ufak bir değişiklik var. Do, re, re dedik ya. Şimdi burayı da mi, mi, re. Sonrası hepsi aynı. Yani mi, mi, re, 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 do, do. Re, la. Mi, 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 do, re, si. Do, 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 re, si, do, la. Tekrar mi, mi, re, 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 do, do. Re, la. Mi, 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 do, re, si. Do, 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 re, si, do, la. Burayı ritmiyle biraz daha akıcı haliyle çalayım şimdi en baştan. Sözlerin başladığı kısımdan, yani başlarken. Do, re, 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 do, do. Re, la, mi, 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 do, re, si. Do, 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 re, si, do, la. Mi, mi, re, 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 do, do. Re, la, mi, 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 do, re, si, do, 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 re, si, do, la. Mi, mi, re, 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 do, do, re, la, mi, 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 do, re, si, do, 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 re, si, do, la. Şimdi devamında re, re, si, do, do, si, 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 la, la, si, sol. Do, do, si, re, si, si, la, la, si, do, re dedikten sonra burayı tekrar en başa, yani bu kısmı başa dönüyoruz. Re, re, si, do, do, si, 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 la, la, si, sol. Do, do, si, re, si, si, la, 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 la diye bitiriyoruz burayı. Sonunu la, la, la deyip kapatıyoruz. Şimdi bu son çaldığımız kısmı bir daha ritmiyle çalayım. Re, pardon. Re, re, si, do, do, si, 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 la, la, si, sol. Do, do, si, re, si, si, la, la, si, do, re. Re, re, si, do, do, si, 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 la, la, si, sol. Do, do, si, re, si, si, la, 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 la. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumları bekliyorum. Hoşça kalın.